İzledim bir de.
Aa.
Hatırladın mı bu videoyu?
Evet.
Arkadaşlar bunu ben 1.5'a alacağım. Range'le motorlar tartışıyorlar. Motor çetesi. İzleyin görün. 100 tane motor var bu arada burada.
Tabii canım, rahat var.
Oo!
Baksana kanka, bu nasıl bir hareket? Oğlum yani.
Kanka bu hareketi yaptığı için paket oldu adam.
Evet işte.
Bu hareketi yaptığı için. İzliyoruz abi.
Ya nasıl bir götle yapıyor ki?
Neyse dur.
Oğlum çok kalabalıklar.
Bayağı kalabalıklar kanka.
Bir de kanka adamı yerler artık.
Milletin tekerleği falan çıkıyor ama.
Aha!
Aga. Ne?
Bak.
Nereye kadar kaçacaksın?
Bu son hareketti. Bu hani o ilk eziş, onlar bir yana, şu gidiş bitiriyor. Tayfanın sinerjisi çok değişiyor bu hareketten sonra bak. O bak bak gördün mü?
Evet. Şu an artık adam uçtu.
Burada film kopuyor abi.
Ne yapacaksın şimdi? Öldün amına koyayım. Yani ne kadar mantıklı ki yaptığı hareket. Arkasında 500 tane adam var hani. Dalga mı geçiyorsun oğlum?
Devamı yok.
Devamında adamın amına koyuyorlardır bence.
Devamı, videonun devamı yok. Hani yüklememişler herhalde.
RIP yani harbiden. YouTube kaldırmaz o içeriği.
YouTube o çok büyük şiddet çünkü. Muhtemelen indirmişlerdir o adamı. İndikten sonrası da zaten hani kötü. Çok kötü. Evet.